Zihin kirliliği aklından geçirdiğin düşüncelerin boş, malayani, günah, haram, mekruh cinsinden şeyler olması, kişinin hayal dünyasını bozduğu gibi zaman içerisinde bu düşünceler fiillerine de etki eder. Böylece kişi içte ve dışta da bozulmaya maruz kalır. Bu sebeple fiillerinde Allah'ın rızasını gözettiğin gibi düşüncelerinde de bu rızayı gözet. Seni tehlikeye sürükleyecek düşüncelerden uzak dur. Bunu sağlayabilmek için de her daim Allah'ı zikir, yani kelime-i tevhid, salavat, Esmaül Hüsna'dan terkibine uygun belirlenmiş isim, fazileti yüksek ayet, ihtiyaca göre belirlenmiş sure, istiğfar halinde olmaya gayret et. Böylece zihnini başlangıçta malayani şeylere karşı kısmen de olsa bloke etmiş olursun. Bir müddet sonra ise bu zikirlerin seni boş düşüncelerden alıkoyduğunu müşahede edersin. Böyle tedbir almaz isen sendeki vehim kanalları sürekli açık olup nefsinin ve şeytanın ilhamlarının tesiriyle malayani, günah, zanni düşünceler hayalini ele geçirerek iç dünyanı, zihnini bozacaktır. Allah en doğrusunu bilir. Yazı Ahmet Şahin Uçar'a aittir. Kendisini Arifane İlim Derneği adındaki hesaptan takip edip daha fazla istifade edebilirsiniz.